Selamlar herkese. Bugün Minecraft'ta mob spawner'a XP farm yapımını gösteriyorum. Sadece iki tane su kovası alarak sınırsız su kaynağı ile tekrar tekrar kullanabilirsiniz. Fakat bu işinizi çok zorlaştıracaktır. Eğer imkanınız varsa direkt olarak 28 tane su kovası alın. Ayrıca inşa bloğu için kesin bir sayı veremedim. Çünkü bu sizin spawner'ınızın bulunduğu bölgeye göre değişir. Öncelikle bir spawner buluyorum ve oradaki yaratıkları öldürüyorum. Daha sonra spawner'ın dört tarafını ışıklandırıyorum ve üzerine bir basamak koyuyorum. Böylece yaratık doğmayacak. Şimdi spawner'ın tam ortada olduğu bir oda yapacağım. Bu odanın zemini ve tavanı spawner'a 2 blok mesafede olacak. Yani oda 5 blok yüksekliğinde olacak. Duvarlar ise spawner'a 4 blok mesafede olacak. Yani 9'a 9 olacak. Buna göre odayı şekillendiriyorum. Yani fazla blokları kırıyorum, eksik blokları yerleştiriyorum. Şimdi odanın rastgele iki köşesine su döküyorum. Ardından suyun değmediği blokları kırıyorum. Şimdi suyun tam ortasına geliyorum ve karşısındaki 3 bloğu kırıyorum. Burayı ileriye doğru 4 blok kazıyorum. Aşağıda kalan kısma çiti, onun üzerinde kalan kısma ise ruh kumunu yerleştiriyorum. Daha sonra suyun değdiği blokları kırıyorum. Böylece su çitin üzerine kadar akacak. Şimdi ruh kumunun üzerindeki bloğu da kırıyorum. Akabinde suyun üstüne tabelaları yerleştiriyorum. Ardından envanterime 25 adet su kovası dolduruyorum. Şimdi ruh kumunun üzerindeki her bir bloğa su koyarak ilerleyeceğim. Bu şekilde toplam 25 tane su koyarak yukarı çıkıyorum. Burada her bloğa suyu tek tek koymamız önemli. En yukarıdan su koyarak aşağı akmasını sağlamak işe yaramıyor. Her bloğa su yerleştirmeliyiz. Burası tek blokluk bir alan olmalı. Yukarıya çıkarken karşınıza suyun başka yere akabileceği yerler gelirse kapatmayı unutmayın. 25 adet suyu yerleştirdikten sonra 2 blok yukarı kazıyorum ve buradan spawner'a bakmayan herhangi bir yöne doğru 3-4 blok kazıyorum. Burası 2 blok yüksekliğinde olmalı. Ardından bu 3-4 blokluk yerin tersine doğru bir blok kazıyorum ve en yukarıdaki suyu kaldırıp yerine bir blok koyuyorum. Tek blokluk yere su koyuyorum. Ardından az önce kazdığım bloğu kaldırıyorum ve oraya tekrar su koyuyorum. Daha sonra suyun sonuna doğru bir tabela koyuyorum ve aşağıya doğru 22 blok kazıyorum. Burası tek blok genişliğinde olmalı. 22 bloktan daha aşağı kazmamalısınız. Burada sularla yaptığım şey aslında bir mob asansörü. Daha detaylı anlamak için i butonunda çıkan videoya gidebilirsiniz. Şimdi aşağıdaki iki bloğu kazıyorum ve buraya sandık koyuyorum.
Ardından sandıklara bir huni bağlıyorum ve üzerine bir halı koyuyorum. Daha sonra deliğin iki kenarına iki tane basamak koyuyorum. Böylece yaratıklar bize vurmayacak. Daha sonra birkaç blok kazarak spawner odasına gidiyorum. Spawner'ın yanındaki meşaleleri kaldırıyorum ve tekrar odayı kapatıyorum. Artık tek yapmamız gereken Huni'nin yanında beklemek. Buraya düşen yaratıkları kesebiliriz. Burada en fazla 24 yaratık birikebilir. Daha fazlası kendi kendine ölecektir. Dolayısıyla çok uzun süre beklemeden yaratıkları kesin. İskelet spawner'ı için de birebir aynı şeyleri yaparak bir XP farm oluşturabilirsiniz. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Düşüncelerinizi ve önerilerinizi yorumlarda bekliyorum. Kanalıma abone olup zillere tıklayarak videolardan bildirim alabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.